Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyasında kalmışım bir başıma, bir başıma ve yalnız, biliyor musun? Binlerce yıl sağalmışım, korkunç atlılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım ne şah. Göçüp gitmişler gölgesiz, selam etmişim dostuma ve dayatmışım, görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen, Köroğlu'nu, Kara Yılan'ı, meçhul askeri, sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i. Sonra kalem yazmaz bir nice sevda, bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterim, duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, hayının, dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, düş ile, umut ile, sevda ile, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yaratılırım yeniden namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez bir cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun?